Ya ben 68 yaşına girdim. Hemen hemen bu sefer 50 yıl, 50 yıl garanti, 50 yıldan fazla, 50 yıl diyelim de 50 yıldır ben yapıyorum. Simitçilik yaptım. Efendim sana söyleyeyim, pazarcılık yaptım. Yani inşaatlarında da çalıştım. Serbest iş de yaptım, hamallık da yaptım. Yani yapmadığım bir iş kalmadı işte. En son anladın mı? 10 seneden beri de lahmacun işi yapıyorum. Böyle sokaklarda, sokaklarda.
Vallahi ne güzel. Hep burada mıydın? Hep Sakarya'da mı yaptın?
Sokak lahmacun.
Ya hep Sakarya'da yaptım. Benim daha önceden de fırınım vardı. Simit fırınım vardı. Hayat şartlarından dolayı yani piyasaya girmeyelim de yani hayat şartlarından dolayı, enflasyondan dolayı çalıştıramaz hale geldik yani.
Emekli miymiş?
Kapatmak zorunda kaldık.
Peki amca emekli maaşın var mı?
Ya emekli maaşım şöyle emekli maaşım var. Ben emekli olamadım. Ben kendim engelliyim. Görme engelliyim. Babadan bir yardım alıyorum işte.
Hmm.
Babadan kalma bir maaş var. O da iki kardeşiz. Bir kız kardeşim var, bir de ben varım. İşte babanın maaşı ikiye bölünüyor. Yarısını o alıyor, yarısını ben alıyorum.
Evli misin abi?
Evliyim.
Çoluk çocuk?
Çoluk çocuğum var. Çoluk çocuğum var. Çoluk çocuğum hepsi ayrı. Kendi işinde, gücünde yani. İki tane çocuğum var. Hatta birisi benden beraber çalışıyor. İş bulamıyor çocuk. Bazen o duruyor, bazen ben duruyorum. Çocuk bir yerde çalışıyordu. Çıkışını verdiler. Bu şeyden sonra bu zamlar oldu ya.
Hı hı.
Asgari ücretten sonra çıkışını verdiler. İşte böyle hayatımızı idame ettiriyoruz. Hayat şartları zor.
Evet.
Geçinmek zorundayız. Yani hayatımızı bir şekilde ben kendim kiracıyım. 1,5 milyar lira kira veriyorum. Efendim sana söyleyeyim. Suyum var, elektriğim var. İşte zor, geçinmek zor. İşte bundan akşama kadar 50, 60, 80 ne satıyorsak hayatımızı idame ettiriyoruz.